Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Ve bundan sonraki tüm günleriniz de çok mutlu, çok huzurlu ve çok sağlıklı olacağınız günlerle döşenir. Ve her daim de böyle mutlu, mesut, güzel, huzurlu yaşadığınız günler geçirirsiniz. Bugünlerden sonra demek istiyorum. Olumsuzluklar her daim gitsin. Kanalımıza ve beni izleyen, takip eden tüm sevgili gönül dostlarıma şifa olsun niyetiyle bir tütsümü yaktım. Mumu da yakacağım arkadaşlar. Şifa olsun hepinize. Aklımdaki kişinin aklında mıyım adlı bir tarot yorumu yapmak istedim sizlere arkadaşlar. Hadi bakalım yavaş yavaş sizler de gelin. Ben hem ada çayı yapmak istiyorum sizler için hem de tütsümü de yaktım zaten. Şöyle ada çaylarından da yakayım. Şifa olsun hepinize arkadaşlar. Hadi bakalım gelin. Sizler buraya geldikçe enerjilerinizi gönderin. Güzel enerjiler bizlerle birlikte olsun arkadaşlar. Şöyle yakalım. Hadi bakalım. Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi geldim. Tam zamanında geldin tatlım. Ebru, İzmir'e selamlar. Ebru her seferinde yazıyorsun, seni göremiyorum. Şimdi görmüşken İzmir'e buradan selamlar. Ya rüyamda İzmir'deydim arkadaşlar. Çok ilginçtir. Ama böyle sanki Allah korusun tabii diyorum ama böyle rüyamdayken şöyle çok böyle zararlı olmasa da bir böyle küçük bir zelzele, küçük bir deprem sanki bana böyle geldi, vuku buldu, bilmiyorum nedendir. Soru cevap değil, aklımdaki kişinin aklında mıyım şeklinde. Şöyle bir de size ada çayı yaktım, şifa olsun, hayırlara vesile olsun rüyamda. Olumsuzları evrene gönderiyorum arkadaşlar. Umarım İzmir'de değil, bütün Türkiye'de böyle şeyler yaşanmasın. Çünkü Malatya'da bir ara çok yaşadık. Geçen yıl aşırı derecede 2 günde bir, 3 günde bir böyle depremlerle uyanıp depremlerle kalkıyorduk. Zor bir süreç. Umarım hiç kimse yaşamaz. O sürecin psikolojisi gerçekten çok kötü. Evet, orada akrabalarım var İzmir'de. Gelmeyi düşünüyorum. Yazın olacak büyük ihtimalle bu. Geleceğim inşallah İzmir'e de.
Evet, aklımdaki kişinin aklında mıyım şeklinde bir tarot açılımı için arkadaşlar lütfen enerjilerinizi gönderin. Ben de bu arada kartlarımı seçeyim. Güzelce yorumlayalım. Aklımdaki kişinin aklında mıyım? Kalbinde miyim? Nasıl bir duygu, nasıl bir hissiyat, nasıl bir enerjide benimle ilgili? Hadi bakalım sizler buraya gelin. Ben de kartlarımı hazırlayayım bu arada. Arkadaşlar böyle her gün her gün karşınızda olamıyorum. O yüzden özür dilerim. Zaten tarot böyle hani günlük günlük çekildiği zaman zaten benim belli bir takipçim var. Farklı farklı başlıklar altında açmaya çalışıyorum ama bazen de karşınıza gelemiyorum. Bundan dolayı da üzgünüm. Ama sizler beni takip etmeye devam ettikçe bu kanala video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Emeklerimin karşılığını aldığım her yerde varım. Her işte varım. Her mecrada varım arkadaşlar. O yüzden sizler beni takip ettikçe, beğeniler attıkça, mesajlar atıp hal hatırımı sordukça çok mutlu oluyorum ve sizlere böyle güzel güzel açılımlarla karşınıza gelmek için elimde ne iş varsa bırakıyorum. Sadece sizlere yöneliyorum arkadaşlar. O yüzden şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Evet, eril dişil bilinçaltı konuşturma kartlarından da kullanacağım ama geçmişte sizlerle ilgili ne düşünüyordu? Şimdiki zamanda sizlerle ilgili neler düşünecek bir bakalım. Şefkatli bağlantılar zaten kendini atmak için hazırlanıyor ama ben yine de niyet alıyorum ki aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle yakın bir vadede, güzel bir mecrada, güzel bir alanda buluşup, konuşup tüm aranızdaki olumsuzlukları yok etmenize niyet alıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım gelin. Geçmişle alakalı. Önce geçmişe bakalım. Şimdiki vade ve ilerleyen vade için. Tarot arkadaşlar 3 süreçtir. Geçmiş, şimdiki zaman, gelecek zaman şeklinde olduğu için böyle destelere bölüyorum. Arkadaşlar da birinci desteği seçtim ya da mavi <laughs> desteği seçtim diye mesajlar atanlar var. Arkadaşlar deste seçmeli değil. Deste seçmeli olduğunda ben zaten deste seçmeli arkadaşlar. İlk videonun başında söylüyorum. Tabii bazılarınız hani bu sohbet havasında geçen anları çok dinlemeden atlıyor ve deste seç olduğunu düşünüyor. O yüzden sizden ricam şu ki şöyle yapın. Önce başını dinleyin. Nedir ne değildir? Açılım nasıl oluşuyor? Kartlar nasıl oluşuyor? Bir dinleyin. Sonrasında geçin arkadaşlar. Dinlemeye yani.
Nasıl dinleyeceğinizi önce bir bakın derim. Şimdi her tarafa hem bir eril hem de dişil alacağım. Çünkü eril takipçilerim de var. Bana kızıyorlar. Siz hep dişile yönelik açıyorsunuz diyorlar. Ama halbuki öyle bir şey yok. Zaten eril derken erkek anlamında değil arkadaşlar. Siz nasıl hissediyorsanız önemli olan o. Ama burada ben sarı olanı kadın takipçilerim, siyah olanı ise erkek takipçilerimden. Yani aklınızdaki kişi eğer erkek ve erilse siyah kısmı dinleyin. Sarı olan tarafta sizlerin söylemek istediği. Bunu da şimdiden böyle buradan açıklamışken yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Sizler de burada mısınız acaba? Bir bakalım. 17 kişi var. Diğer takipçiler de yüklendikten sonra izlerler diye düşünüyorum. Şöyle yapalım, daha net olsun. Burası geçmiş arkadaşlar. Burası şimdiki zaman. Burası da ilerleyen vadeler olacak arkadaşlar. Geçmiş zamanda sizlere karşı enerjilerine bakalım. Şimdi arkadaşlar, aslında burada denge meleği bana yay burcundan bahsediyor ama para altın tutan kadın ise bana genel itibariyle toprak grubu burçlardan boğa, başak ya da oğlak olma ihtimalinizin yüksek olduğunu söyler niyetinde geliyor. Ya da ben bazen bu kartı çok fazla olumlu alamıyorum, bazen de olumlu alıyorum. Ama burada bir sanki araya girmiş olan, sizlerle birlikteyken gerçekten maddiyatı, maneviyatı çok yüksek biriyken bu aklınızdaki kişi aranıza girmiş olan bir kara kedi muhabbeti hissettim nedense. Aslında siz ona bolluğu, bereketi sunan biriymişsiniz ama araya giren, size soğukluk getiren kötü bir enerji araya girmiş. Aslında denge şaşmış. Sen benim denge meleğimdin. Seninle birlikteyken çok dengeliydim ama ne olduysa aniden olmuş arkadaşlar. Sanki bir gün gelmiş demiş ki artık bundan sonra evet, artık bundan sonra sensin benim yolum, sensin benim devam edeceğim kişi diye gelmiş. Ama sonra daha bir hafta ya da işte aradan 6 gün geçmeden her şey sanki böyle birden tersine oturmuş gibi geldi bana. Çünkü iki kartın arasında 6 rakam vardır. İşte bakın aynı dediğim versiyonun aynısı arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Çünkü belli ki arkadaşlar Geçmiş bir vadede, yakın bir geçmişte de diye almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla uzun vadelerden bahsetmez tarot. O yüzden ben size şu an sadece rakamları verirken hani bana bir işaret geldiği için işte 2017 ya da 2018 diyorum ama burada yakın bir gelecek için çektim arkadaşlar bazı şeyleri. Aslında aranızda ki sevgi bağının farkına varamayan bir kişi bu. Niye diyeceksiniz? Burada yıkılmış olan kupalarına bakarak üzülen, bir yandan da aslında cesaret edip karşısına gidip duygularımı anlatsam diyen de biri var. Çünkü iki arada bir derede kaldığı durumlar çok fazla. Hele ki maddi konularda. Belli ki arkadaşlar maddi kazançlarla alakalı bolluk bereketini sizde bırakmış olan biri var burada. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü sizlerle birlikteyken şanslı hissediyormuş arkadaşlar kendisini. Sizler gitmişken kendini yoksun, mutsuz, üzüntülü ve kötü hissetmiş. Yakın bir geçmişte sizlere adım atmak istemiş ama yine de bir dur demiş. Sanki hani bir dur, yapma. Önce bir maddiyatını düzelt ya da nereye gitsem, neye karar versem, maddiyatımı seçsem, aşkımı seçsem, sevgimi seçsem, para mevzularını mı seçsem, ne yapsam, ne etsem de dengelesem bu durumu. Aslında meyilli arkadaşlar. Denge meleği de diyor ki artık dengede olmak istiyorum. Artık bir şeylere karar verirken iki arada bir derede kalmak istemiyorum. Çünkü biliyorum ki mutsuz olacağım. Burada parayı seçen taraf mutsuz olmaya devam edeceğini söylüyor. Ama burada sizlere de artık şövalyesine binmiş, şövalyesine binmiş ne demek ya? Atına binmiş kupa şövalyesi kıvamında adım atmaya hazır. Her an yapabilirim bu durumu der vaziyetinde geliyor. Yakın bir geçmişte arkadaşlar size küçük de bir mesaj atacak olsa da iki arada bir derede kaldığı konulardan dolayı bunu yapamamış. Bir bakalım. Konuşturma kartlarına bir bakalım. Eril ne diyor? Diyor ki bak ya ne kadar uygun çıktı ya, inanamıyorum. Diyor ki şu anda bunu konuşmak istemiyorum. Hayatla ilgili sıkıntılarım var ve her şey paraya dayanıyor. Yanımda olmanı istesem de kaosumun içine seni çekmek istemiyorum. Kendimce bir çözüm buluncaya kadar yalnız olmayı tercih ediyorum. Çünkü her şey maddiyata dayanıyor. Bak burada dedim, maddiyatla alakalı sıkıntılar var, karar veremiyor. Size mi gelse, para mevzularını düzeltip sonra mı gelse gibi bir arada böyle bir durum vaziyet var. Peki aklınızdaki kişi eğer dişilse ne diyor? Kader diyor ki ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimdedir diyor. Üçüncü gözü açılmış ve bak burada denge meleğiyle aynı numarayı temsil ediyor burada. Diyor ki kader, ben ilahi dişil enerjiyim, kaderim benim elimdedir. <clears throat> Eğer aklınızdaki kişi dişilse ya da siz dişilseniz böyle diyorsunuz ya da erilseniz bunu diyorsunuz arkadaşlar. Böyle alıp yorumlayabilirsiniz. Belli ki bu tarafın birazcık eğer eril tarafsa aklınızdaki kişi maddiyata dayanan durumlar, vaziyetlerden dolayı bu durumlar yaşanıyor. Ve arkadaşlar diyorsanız ki ya hiç üzülmedi mi? Evet, çok üzülmüş. Yani sizi kaybettiği için çok fazla düşünmüş. Her anlamda bir adımı size gelmek isterken bir adım onu geriye çekmiş. Hani iki ileri bir geri vaziyeti vardır ya. Aslında tam anlamıyla yakın bir geçmişte size adım atmak istese de her şeyin paraya dayandığını söyleyen ve maddiyatla ilgili sıkıntılarımı çözmeden sana gelmek istemiyorum. Çünkü kaosun içindeyim ve bu kaosun içine seni de çekip seni de üzmek istemiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bakalım şimdiki zamanda burada zaten geçmiş bir vadede zaten bu kişinin aklında olduğunuzu söyleyebilirim arkadaşlar. Bakalım şimdiki vadede ne var? Wow, yolculuk ve zafer. <sighs> Eğer aklınızdaki kişiyle ayrıysanız arkadaşlar, sizlere doğru bir yol almak isteyen ve yolculuğa çıkmak isteyen ve zaferi elde edip sizlere adım atmak isteyen, şimdiki enerjileri gerçekten ben bu yolculuğa çıkarsam başaracağım diyen biri var. Bu yolculuğa çıkmazsam başaramayacağım diyen biri var. Çünkü burada artık çok fazla bir özlem, artık bavullar toplanmış arkadaşlar, köprüye adım atılmış ve yön artık belli. Yolculuk kartı ve artık zafer var. Eğer aklınızdaki kişiyle birlikteyseniz de başka bir yere yolculuk ya da aranızda yol, mekan, mesafe farklılığı varsa da artık bu mesafeyi kapatmayla ilgili bir enerjisi var. Ayrı olsanız da ya da birlikte de olsanız, ayrı şehirlerdeyseniz size doğru bir yolculuk ve artık zafere ulaşma arzusu var. Sizlere adım atıp bir zafer içerisinde birlikte beraber bir yolculuğa çıkma isteği var arkadaşlar burada. Enerjiler çok iyi. Bakalım tarot kartlarımız bize ne der? Wow, wow, wow. Güzel.
Güzel niye diyeceksiniz güzel? Çünkü diyor ki artık mevcut konumumdaki bütün yüklerimi aniden bırakacağım. Sizlere adım atamamasındaki sebep her neyse arkadaşlar hem aşk ve tutkuyla hem de aniden kararlı bir şekilde yapacak. Çünkü iki as çıktı arkadaşlar burada. İki as ve bir onluyla bize genel itibariyle birli vadelerde ya da 11'li vadelerde ya da onlu vadelerde olan bir vadede sizlere bir adımı var. Nasıl olacak diyeceksiniz. Hani bir sürü yükü var, bir sürü omuzunda, bir sürü bir sürü derdi var, tasası var, bilmem nesi var diye düşünüyorsanız hepsini aniden kesecek arkadaşlar. Başarıya ulaşmak istiyor çünkü. Sizlere karşı bir başarıya ulaşmak istiyor. Üzerindeki gereksiz tüm yükleri, tüm onu engelleyen tüm her şeyi aniden kestirip atacak olan bir kartımız var burada. Artık yapmayacağım. Gereksiz sorumluluklar altına girmiş olduğunu farkına varan ve artık her şeyi bırakıp sizlere doğru yolculuk yapmak isteyen biri var burada. Evet, sizlere karşı siz aklında mısınız? Evet, aklındasınız arkadaşlar. Çünkü değnek ası, kılıç ası ve ortadaki o tüm gereksiz yüklerden kurtulan bir aklınızdaki kişi var. Yani size geldiğinde tüm olumsuzlukları geride bırakmış olacak biri var. Sizlere bunu yansıtmayacak. Artık onları ya da işte bana yük olan hiçbir şeyi düşünmek istemiyorum diyen kişiler var burada. Çok şükür, bin şükür diyorum. Ha, bak. Eril diyor ki sen bana Rabbimin emanetisin. Sen bana Rabbimin emanetisin. Bir erkek olarak sorumluluğunu üstüme aldım. Seni üzecek bir şey yapmayı ya da haksızlık etmeyi hiç istemem. Zaman zaman öfkeme yenilerek kırıcı söz ve davranışlarda bulunursam beni affet. Eril çok iyi. Aa, dişil de diyor ki erime. Nihayet aramızdaki bütün buzlar eridi. Yerini sadece canlılık ve yaşamın kendisi aldı diyor dişil de. Çok iyi. Arkadaşlar ben bugün sesimi sormayı unuttum ya. Ses nasıl? <laughs> Kimse yazmayınca, ben de telefona doğru bakmayınca, yazılanlara bakmayınca ses nasıl arkadaşlar? İyi. İyi, hadi bakalım. Evet. Burada birbirine karşı eriyen ve <laughs> genel itibariyle erilin bir yolculuk, artık bir karar verme, bir zafer, bir üstündeki bütün yükleri atma olayı var arkadaşlar.
Ve ben birli vadelere dikkat etmenizi söylerim size. Ve artık sizin sorumluluğunuzu tamamen eline almış olan da bir aklınızdaki kişi var. Aklınızdaki kişinin aklındasınız. Evet. İlerleyen vadelere bir bakalım. Enerjilere gelelim bakalım. İlerleyen vadelerdeki enerjilere. Hadi bakalım. Wow, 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 wow. Ya şuna bakar mısınız ya? Bak, bak, bak. Bak. Ne diyor Eril? <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi. Kalp tutan erkek. Dedi ki kalbimin tek sahibisin. Ve burada diyor ki dördüncü çakra, artık kalben yapacağım bazı şeyleri. Artık dördüncü çakra bize der ki kalple ilgili durumlar, sevgi, merhamet, duygusallık, kendini kabul etme. Artık seni kabul ediyorum. Kalbimin sana karşı atışını kabul ediyorum. Kalbimi susturuyordum uzun zamandır ama ben artık biliyorum ki kalbimin sahibi sensin. Kalben arkadaşlar artık kalple hareket edecek olan biri var. Evet, artık geçmiş vadede mantıklı davranmış, işte maddiyatla alakalı durumlarla alakalı sizi belki ikinci plana atmış ama artık diyor ki ben artık kalbimi ikinci plana atmayacağım. Ve belli ki geçirdiğimiz o korona günlerinden dolayı da her şeyin aslında o maddiyatın, o bir şeylere sahip olmanın, o egonun hiçbir şeye yaramadığını fark eden ve kalbinin sesini dinleyecek olan biri var burada. Bakalım kartlara gelelim. <clears throat> Tarot kartlarına gelelim. Wow. <laughs> Çok güzel ya. İnanamıyorum ya. Ya şu iki kartın ve üçüncü kartın güzelliğine bakar mısınız ya? Enerjiler bomba. Yıldız, güneş ve tılsım olmuş arkadaşlar. Ya bu açılıma başka ne diyebilirim ya? Aklınızdaki kişinin tabii ki aklındasınız ve şunu da ekstradan söylüyor. Kalbimdesin. Kalbimdesin. Merkezde güneş çıktı. Çok iyi ve sen benim yıldızımsın diyor. Geçmişte seni üzdüğüm için özür dilerim ama artık kalbe arkadaşlar, kalpte artık kalben mutlu, mesut, bolluk, bereket içerisinde güzel bir yuva kurmak isteyen ve gerçekten kalbinin merkezine ve zihninin merkezine sizlere oturtan ve artık bütün olumsuzluklara karşı güneşini ve yıldızını çıkartan ve büyüten bir aklınızdaki kişi var. Çok şükür aldık ve kabul ettik demek istiyorum. Ben burada çok fazla yorum yapmamın bir anlamı yok arkadaşlar. Düşündüğünüz, hissettiğiniz her neyse tamamen ama tamamen size kalbiyle gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Şunu da söylüyorum ki size hiçbir şekilde bu gelecek olan kişiden geçmişte de olabilir, yakın bir durumda da olabilir. Korkmayın.
Kalbiyle sizi çok seviyor. Evet. Diyor ki seni arayacağım. Seni aramayı tamamen unuttum. Sorun çıkmaması için bir bahane bulup öyle aramayı ya da tamamen geçiştirmeyi de tercih edebilirim. Şu anda ne yapacağımı ben de bilmiyorum ama senin tepkine göre karar vereceğim diyen bir aklınızdaki kişi var. Aa, 21-21 mi? Süper. Ya sizi arayacak. Evet ama korkak da bir karakter. Çünkü yapmış olduğu haksızlıklar varsa eğer sizlere biraz da korkuyor sanki. Ve sizler ne dediniz dişilseniz eğer? İçimdeki sevgiyi en saf ve masum şekilde sana sunuyorum diyorsunuz. Sana sunuyorum. Birli vadelere dikkat edin arkadaşlar. Çok fazla bir verdi. Aldık, kabul ettik. Aklınızdaki kişinin aklındasınız. Hem de kalbindesiniz arkadaşlar. Çok şükür ve bin şükür diyorum. Çok güzel kartlar geldi. Kalbini iyileştirmiş. Kalbini susturmaya çalıştıkça kalbi atmaya devam etmiş sizlere karşı. Ve şunu da söylüyor ki artık kalbimin sahibi sensin. Ve çok şükür diyorum arkadaşlar. Kolektifin ve bütünün hayrına olsun. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Desteklerinizi esirgemediğiniz için, beğenilerinizi attığınız için, aboneliklerinizi olduğunuz için şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi o güzel kalplerinizden kocaman kocaman öpüyorum. O güzel kalplerinizde bir kum taneciği kadar yer edinebildiysem ne mutlu bana. Kocaman kocaman öpüldünüz. Bay bay.